Merhaba sevgili gençler, Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda asitler bazlar ünitemize devam edeceğiz. Bugünkü konumuz moleküler düzeyde asitlik ve bazlık. Konumuza geçmeden önce asit baz kavramını bir hatırlayalım. Arrhenius asit baz kavramını kullanıyorduk. Arrhenius'a göre asit suda çözündüğünde hidronyum iyonu oluşturan maddelerdi. Hidroksit iyonu oluşturan maddelere baz diyorduk. Buna göre sık karşılaştığımız asitlere ve bazlara örnek verecek olursak nitrik asit, hidroklorik asit, sülfürik asit, fosforik asit ve asetik asiti, bazlarda ise sodyum hidroksiti, potasyum hidroksit, kalsiyum hidroksit, magnezyum hidroksit ve amonyağı örnek olarak gösterebiliriz. Asitlerin suda çözünme denklemleri. Şimdi asitler suda çözünürken ne demiştik? Suya hidronyum iyonu verecektir. Hidroklorik asitin suda çözünme denkleminde suya hidronyum iyonu verecek ve klor anyonu oluşacaktır. Bunlar sudadır. Nitrik asite baktığımızda ise yine suya hidronyum iyonu verecek ve nitrat kökü oluşacak. Şöyle yazalım. Sülfürik asite baktığımızda suya hidronyum iyonu veriyor sülfürik asit ve sülfat kökünü verecek. Ancak tepkimemizi denkleştirmemiz gerekiyor. Şöyle iki ve iki yazdığımızda tepkimemiz denk oluyor. Önemli bir notumuz var. Onu bir inceleyelim. Asitler ve bazları suda iyonlaşmalarına bağlı olarak kuvvetli asit ve zayıf kuvvetli ve zayıf asit bazlar olarak sınıflandırabiliriz. Kuvvetli asit ve bazlar suda yüzde yüze yakın olarak iyonlaşırlar. Ancak zayıf asit ve bazların iyonlaşma yüzdeleri düşüktür. Bu nedenle kuvvetli asit ve bazların suda iyonlaşma tepkimeleri tek yönlü okla, zayıf asit ve bazların denklemleri ise çift yönlü okla gösterilir. Çift yönlü ok içeren tepkimeler denge tepkimeleridir. Örneğimizi inceleyelim. Fosforik asit zayıf bir asittir. Suda çözünme denklemini çift yönlü okla gösteririz. Hemen yazalım denklemimizi. Fosforik asitin suda çözünme denklemi hidronyum iyonu veriyor ve fosfat iyonu verecektir. Denklemimizi denkleştirelim. Hidrojen florüre bakalım. Yine suda çözünme denklemi suya hidronyum iyonu verecek ve flor iyonu verecektir. Bu tepkimeler çift yönlü tepkimelerdir. Peki çift yönlü tepkime ne anlama geliyor? Tepkime her iki yöne doğru da ilerler demektir. Mesela asetik asitin suda çözünme denklemine baktığımızda Suda ne olacak? Hidronyum iyonu verecektir suya ve asetat kökü oluşacaktır. Bu şu anlama geliyor. Denklemimiz çift yönlü. Yani hidronyum ve asetat kökü tekrar asetik asiti oluşturma eğilimi içerisindedir. Bu olay kuvvetli asit ve bazlarda geçerli değildir. Çünkü onlar suda yüzde yüz iyonlaşıyorlar. Burada ise olayımız çift yönlüdür. Bazların suda çözünme denklemini inceleyecek olursak, kuvvetli bir baz olan sodyum hidroksitin suda çözünme denkleminde ne olacak? Suya sodyum iyonu verecek ve hidroksit iyonu oluşacaktır. Hidroksit iyonu verdiği için de bazik madde diyoruz biz Arrhenius tanımına göre. Yine potasyum hidroksit suya potasyum ve hidroksit iyonlarını verecek. Kalsiyum hidroksit de aynı şekilde suya kalsiyum ve hidroksit iyonlarını verecektir. Biz bazen suda çözünme denklemlerini direkt su ile, yani suyu burada belirtmeyiz de okun üstünde belirtiriz. Bu da aynı anlama geliyor. Suda çözünme denklemi demektir. Hatırlayalım. Kuvvetli bazların suda iyonlaşma denklemleri tek yönlü okla gösterilir. Zayıf bazların ise suda iyonlaşma denklemleri çift yönlü gösterilecektir. Neden? Çünkü bunlar bir denge tepkimesidir. Aynı zamanda N H üçü inceleyelim amonyağın suda çözünme denklemini. N H dört iyonu oluşturuyor ve hidroksit iyonu oluşturacaktır suda. Bu ne demek? Amonyum ve hidroksit birleşerek tekrar amonya oluşturma eğilimlerinin yüksek olması anlamına geliyor bir denge tepkimesi. Evet, yine bir hatırlatmamız var. Bakalım. Arrhenius asit baz tanımına göre bir maddenin yapısında hidrojen veya hidroksit iyonunun olması maddenin asit ya da baz olduğunun göstergesi değildir. Önemli olan asitler için suda çözündüğünde suya hidrojen veya hidronyum iyonu, bazlar için ise suya hidroksit iyonu verebilmesidir. Örneklerimize bakalım. Örneklerimizde azot e, dioksitimiz var, karbondioksitimiz ve kükürt dioksit bileşiklerimiz var. Bunların yapılarına baktığımızda hidrojen içermediklerini görüyoruz. Ancak karbondioksit gazı su ile tepkimeye girdiğinde suya hidronyum iyonu verecek ve karbonat kökünü oluşturacaktır. Suya hidronyum iyonu verdiğinden dolayı karbondioksit asidik karakterlidir. Yine kükürt dioksitimiz var. Su ile tepkimesinde suya hidronyum iyonu veriyor ve e, sülf, sülfat kökünü verecektir. Bu da bize neyi gösteriyor? Kükürt dioksitin suya hidronyum iyonu vermesinden dolayı asidik karakter, karaktere sahip olduğunu gösterecektir.
Geldik oksitlerin asidik ve bazik özelliğine. Elementlerin oksijenle oluşturduğu bileşiklere biz oksit diyoruz. Ancak yapısında oksijen içeren her bileşik oksit değildir. Mesela oksijen florür, alüminyum hidroksit bileşiklerine bakalım. Her ikisinin de yapısında oksijen vardır ancak bunlar oksit değildir. Oksit olabilmesi için bir bileşiğin oksijenin yanında tek cins element olmalıdır ama oksijen florür hariç. Eğer oksijenin yanında bir ametal varsa o bileşiğimizin asidik karakterli olduğunu söyleyebiliriz. Oksijenimizin yanında bir metal varsa o oksidimizin ise metal oksit oluyor, bazik karakter gösterdiğini söyleriz. Asidik oksitler, bakalım ne, neymiş bir inceleyelim. Oksijence zengin ametal oksitler asidik özellik gösterir. Mesela diazot pentaoksit su ile reaksiyona girdiğinde suya hidronyum iyonu ve nitrat iyonu verecektir. Hidronyum iyonu vermesinden dolayı biz bileşiğimizin asidik karakterli olduğunu söyleriz. Yine karbondioksit su ile tepkimesinde karboksilli asiti oluşturacak. Karboksilli asit ise suda ayrıştığında hidrojen ve karbonat iyonlarına ayrışacaktır. Bu durumda biz yine karboksilli asitimizin hidrojen iyonu vermesinden dolayı e, asidik karakterli olduğunu söyleyebiliriz. Bazik oksitler yine asidik oksitler gibi, ancak bazik oksitlerde oksijenin yanında metaller var. Yani metallerin oksijenle oluşturdukları oksitler bazik karakterlidir. Kalsiyum oksit örneğimize bakalım. Su ile reaksiyonunda kalsiyum hidroksiti oluşturacaktır. Kalsiyum hidroksit ise suda kalsiyum ve hidroksit iyonlarına ayrıştığından dolayı, suya hidroksit iyonu verdiğinden dolayı bazik karakterlidir. Evet, devam edelim. Geldik nötr oksitlere. Ametallerin oksijen sayısı ametal sayısından az veya eşit olan oksitlerine biz nötr oksit diyoruz. Bakın asidik oksitlerde fark ettiysek oksijen sayısı yanındaki ametal sayısından fazladır. N iki O beşe bakalım, karbondioksite bakalım, ikiye bir, beşe iki. Nötr oksitlerde ise oksijen sayısı ya ametal sayısına eşit ya da daha azdır. Nötr oksitler asitlerle, bazlarla ya da su ile tepkime vermezler.
Amfoter oksitler. Çinko, kalay, krom, kurşun ve alüminyum metalleri amfoter metallerdir. Hatta bunu biz bir şifreledik. Zeynep sana kırmızı papuç alacağım. Biz bu amfoter oksitleri asit baz tepkimelerinde daha ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Orada tekrar şifrelememizi hatırlatırız. Ee, şimdi devam edelim. Amfoter oksitler olarak iş devam edeceğiz. Amfoter metallerin oksitleri amfoter özelliğe sahiptir. Amfoter oksitler hem asitlerle hem de bazlarla tepkimeye girer ancak su ile tepkime vermezler. Baktığımızda alüminyum oksitin yine kuvvetli bir baz, e, asit olan sülfürik asitle tepkimesini görüyoruz. Tepkimede su çıkışı var. Çinko oksitin kuvvetli bir baz olan sodyum hidroksitle tepkimesi. Tepkimede yine su çıkışımız var. Dediğim gibi bu e, tepkimeleri, tepkime denklemlerini asit baz tepkimelerinde ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Ve şimdi sorumuz var. Sorularımızla konumuzu pekiştirelim. Fosforik asit ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur denmiş bize. P H değeri yediden küçüktür. E, maddemiz bir asit olduğuna göre asitlerin P H değerleri yediden küçük oluyordu. O halde birinci ifadem doğrudur. Suda çözünme denklemi inceleyelim. Fosforik asit suda çözündüğünde suya hidronyum iyonu ve fosfat iyonu verecekti. İfademiz doğrudur. Mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya döndürür demiş. Hemen hatırlayalım. Ne demiştik? Anneler kızartır, babalar morartır ifadesine göre asitler mavi turnusolu kırmızıya döndürürdü. O halde ifadem doğrudur. Demek ki benim doğru olan ifadem bir, iki ve üç, yani hepsidir. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki oksitlerin hangisinin sulu çözeltisi asidiktir demiş. Biz ne arıyoruz? Demek ki ametal oksit arayacağız. A şıkkımıza bakalım. Karbon monoksit var. Karbon monoksitte oksijen sayısı ile ametal sayısı birbirine eşit. O halde bileşiğimiz bir nötr oksittir. Yine aynı şekilde B şıkkında azot monoksit var. Azot sayısı ile oksijen sayısı birbirine eşit. Yine nötr bir oksitimiz var. Kalsiyum oksitte metal oksitimiz var, yani bazik karakterlidir. Diazot pentaoksit, baktığımda oksijen sayısı ametal sayısından fazladır. O halde aradığım şık aslında budur. Asidik karakterlidir. Doğru cevap şıkkım D. Ama E'yi de inceleyelim. E'ye baktığımızda sodyum oksit yine bazik karakterli bir oksidimizdir. Aradığımız cevap D şıkkıdır diyorum.
Evet, ikinci sorumuza geçelim. Aşağıdaki elementlerden hangisinin oksiti hem asitlerle hem de bazlarla tepkime verir demiş. Hem asitle hem de bazla tepkime veren neydi? Amfoter maddelerdi. Amfoter metallerdi diyelim hatta amfoter metallerimizde amfoterlerimizin oluşturduğu, oksijenle oluşturduğu bileşiklere de biz amfoter oksitler diyorduk. Demek ki biz ne arıyoruz? Amfoter bir metal arayacağız. Bakalım, ha, amfoter e, metallerimizin ne olduğunu da bakalım. Zeynep, sana kırmızı pabuç alacağım. Çinko, kalay, krom, kurşun ve alüminyum. O halde bunlardan birini arayacağız cevap şıklarımızda. Baktığımızda A şıkkında çinko cevabımız var. O halde aradığım amfoter metalim çinkodur diyorum. Evet, diğer sorumuza bakalım. Sorumuz şöyle. X, Y, Z maddeleri için aşağıdaki bilgiler veriliyor. Bu bilgilere göre X, Y, Z, Z maddeleri aşağıdakilerden hangisi olabilir denmiş bize. Şimdi turnusol kağıdının rengini maviye çevirir. Neydi? Anneler kızartır, babalar morartır. Maviye çeviren kimdi? Bazdı. Demek X maddemiz neymiş? Bazmış. Turnusol kağıdının rengini değiştirmez. Ben nötr bir madde arıyorum o zaman. Nötr bir oksit arayacağım. Nötr oksit arayacağım diyorum. Turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirir. Kimdi kırmızıya çeviren? Asittir. O halde X maddem baz, Y maddem nötr oksit, Z maddem ise asit olacak. Cevap şıklarına bakalım. X maddem baz olacak. A şıkkında X maddem asit gitti. B şıkkına baktığımda kükürt dioksit asidik karakterlidir. Gitti. Kalsiyum oksit olabilir. Evet. Karbondioksit asidik karakterlidir. Magnezyum oksit olabilir. Demek ki C ve E şıklarına bakacağız. Y nötr oksit olacak. Hemen bakalım C ve E şıklarımıza. N iki O'ya bakıyorum. Nötr oksit olabilmesi için oksijen sayısının ametal sayısından az olması gerekiyordu. Evet. E şıkkına baktığımda kükürt dioksit bu asidik karakterlidir. Demek ki cevap şıkkım E'de değil. Aslında cevabı bulduk ama biz yine de asidimize de bakalım. Z asit olacaktı. Karbondioksit ametal oksittir. Karbondioksit su ile tepkimesinde ne veriyordu? Suya hidronyum iyonu veriyordu. O halde asidik karakterlidir. Demek ki aradığım şık C şıkkıdır diyorum ve işaretliyorum.
Evet, diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki maddelerden hangileri suda çözündüğünde suya hidroksit, pardon, hidroksit iyonu oluşturur diyor. Şimdi suda çözünme denkleminde hidroksit iyonu oluşturan maddeler neydi? Bazik karakterliydi. Biz aradığımız madde baz olacak ya da bazik karakterli madde olacak. İlk şıkkımızda bir alkolümüz var. Gençler, alkoller ve hidrokarbonlar nötral bileşiklerdir. Biz onları asit ya da baz olarak sınıflandıramayız. O halde nötral bileşiktir diyoruz. Demek ki baz değil. Yani aradığımız şık değil, pardon. Amonyak zayıf bir bazdır. Suda çözündüğünde suya hidronyum ve amon pardon çok affedersiniz hidroksit ve amonyum iyonu verecektir. O halde aradığımız ilk maddemiz N H üç doğrudur. Kalsiyum oksite baktığımızda kalsiyum bir metaldir, metal oksittir. Metal oksitler bazik karakterlidir. O halde üçüncü şıkkım da doğrudur. Demek ki suda çözündüğünde hidroksit iyonu veren maddelerim iki ve üçüncü şıklarımda yer alan maddelerimmiş. Evet sevgili gençler, bu videomuzda moleküler düzeyde asitlik bazlık kavramını inceledik. İlgili örneklerimizi verdik, sorularımızı çözdük. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.